Dostlar merhabalar. Bugün evlerimizdeki pliseli yani akordiyon sinekliklerin nasıl değiştirilebileceğini size göstereceğim. Bunu dışarıda yaptırmaya kalksanız bayağı yüksek bir işçilik masrafı istiyorlar. Ama basit yöntemlerle sadece tülünü alarak kolayca halledebilirsiniz. Hızlıca işleme başlayalım. Öncelikle yerinden sökmemiz lazım çerçeveyi. Çerçeveyi söktükten sonra bir ucundan çıkartıyoruz. Onu videonun sonunda takarken görürsünüz detaylı. Daha sonra şunun bu içinde oynayan parça çıkarıp şu kenardaki raydan sineklik tülümüzü çıkartıyoruz. Aynı şekilde de buranın altında da vidalanmış oluyor. Onu çıkartıyoruz ve tülümüz elimizde oluyor. Şöyle bir akordiyon tülü bulmanız lazım. Bizim elimizdeki tül de bu. Şimdi bunun iki ucundaki plastik şeridi kullanacağız. Hazır kuş gözü delinmiş çünkü. Biz sadece elimizdeki tülü buna uygun keseceğiz. Buraya yapıştıracağız ve matkapla yol açacağız şu ipin. İlk aşama orijinaldeki pilelerimizin kaç tepe olduğunu bulmamız. Yani şu bir tepe, iki tepe. Buna göre aldığımız pliseli tülü kesmemiz gerekiyor. Keserken de şöyle düz bir metal olur, ahşap olur. Ondan faydalanmamız lazım. Tam boyutu ölçebilmek için şu hali hazırdaki iplerini çıkartıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu tam olur. Bir tanesi uzun olur. O hareketli kısımdaki de kısa olur arkadaşlar. Onu unutmayın. Şöyle 33 tane saydım ve şimdi bunu bir destek kullanarak, çünkü bunu düzgün kesmeniz imkansızsa yakın neredeyse, böyle bir tahta ya da metal destek kullanarak hızlıca keseceğim.
Evet, şimdi uygun genişlikte ve uzunlukta kestikten sonra şu önündeki ve arkasındaki şeritleri, plastik şeridi söküp bunu alacağız ve bunun ön ve arkasını yapıştıracağız. Eğer sizde çift taraflı bant varsa onunla yapıştırabilirsiniz ama ben direkt hazır şu köpük bant varken bunun üstüne Japon yapıştırıcısıyla yapıştıracağım. Çünkü uzun vadede zaten bunlar kalkıyor. Yapacağımız işlem sadece şu. Bunun bir tanesini alıp bunun tam ortasına yapıştırmak. Ardından bunun uygun gelen yerlerinden matkapla ufak bir delik açacağız ki o ipler geçebilsin. Evet dostlar, şu anda bitirdim. Japon yapıştırıcı ile yapıştırdım. Ve bayağı bir destekledim bu arada. Gördüğünüz gibi. Burası uzun olan kenar sabit olacak, çerçeveye oturacak. O yüzden şuradan zaten vidalar destekleyecektir. Kısa olan tarafta hareketli şu parçaya oturacak. Orada bir vida olmadığı için bunu ekstra yapıştırmakta fayda var kuvvetli olması için. Yoksa atacaktır. Şimdi toplamaya geçelim. İçinden çıkan bir tanesini almamız yeterli. Bunun uzunluğunda iki tane yeni ip keseceğiz. Buralardan geçecek. Tabii öncesinde şunun içinden iplerin geçeceği yer için bir delmemiz de gerekecek matkapla. Bu iki kuş gözünün aynı hizaya geldiğinden emin oluyorum. Ve sonra en incesiyle deleceğim. Şöyle tel toka ile çözümü buluyoruz. Bu arada böyle geçireceğiz. Ön tarafı olacak, kısa tarafı olacak iplerin çıkıntıları.
Menteşemiz şöyle oturacak. İpi şu alttan çıkartıp göndereceğiz ileri doğru. Artık hareketli parçayı da bağladıktan sonra kasamıza oturtmak işi kaldı. Şunu birazcık gevşetip bunu şuraya oturtup vidalayacağız. Şimdi göstermek birazcık zor ama hali hazırdaki vida yerlerinden şimdi bunu buraya vidalayacağız. Burada önemli olan şey şu iplerin şuradaki makaranın üstünden gitmesi çok önemli. Yoksa ipiniz kopar. Şimdi artık tek yapmamız gereken şunu sokup buradan bunun ucundan da ipleri oradan almak. Bu aşamadan sonra artık sıkıca çekip hiçbir boşluğun kalmaması lazım. Ardından bir alyan yardımıyla ayarını yapacağız.